Arkadaşlar, bugün Granny oynuyoruz. Bugün size Granny bug'a sokma hilesi göstereceğim. Hilesiz modda. Şimdi en zor moda aldım. Ve gece modunda. Şimdi oyunumuza başlayabiliriz. Oyunumuz yükleniyor. Oyun yüklendi şimdi. En zor modda Granny bug'a sokup oyunu çok rahat bir şekilde bitirebilirsiniz. Şimdi birazcık ses açmam gerekiyor. Tam bu kadar yeterli. Şimdi ses yapmamız gerekecek. Şimdi izleyin. Granny gelecek şimdi. Bakın arkadaşlar, şimdi bug'a sokmak üzereyim. Biraz daha böyle yapacağız. Ve Granny artık hareket edemeyecek. Bakın bu kadar yeterli ve artık bagaj bu şekilde Granny'yi bug'a sokup oyunu bitirebilirsiniz. Şimdi sesini kısayım. Evet, burada gördüğünüz gibi otizmli Granny. Şimdi gidiyoruz. Oyunu böyle bu şekilde bitirebilirsiniz. Biraz oynayacağım. Ve sonra videoyu bitiririm. Dur. Ne lan? Allah. Videomuz bunu göstermek içindi. Şimdi videomuzu kapatıyorum. Gösterdiğim taktikle bu enayi andavalı bug'a sokabilirsiniz.